Artık umursamıyorum. Kim bilir neredeyiz. Uyanın lan. Abi neredeyiz? Elinin köründeyiz. Ben de bilmiyorum. Şunu da uyandıralım. Uyan lan. Onun uykusu derindir. Uyanmıyor. Abi bir teknik biliyorum. Lan böyle insan mı uyandırılır? Pardon Kerem. Bu müzik ne lan? Aşağıda parti var. Beyler burada çok ses var. Şu kapıdan girelim.
Oyun 7 başlıyor.
Müzik sesi niye gitti? Senaryo gereği. Birisi geliyor.
Lütfen sözleşmeyi imzala.
Bütün sorumluluklarımdan vazgeçeceğime, her türlü kusma, yanık, ölüm gibi durumlarda burayı suçlu tutmayacağıma dair bir belge imzalamam gerekiyor. Ve bu durumda adım...
Saçmalama abi. Oğlum imzalayacak mıyız? Tabii ki imzalayacağız. Adım Porçay.
Oh, benim karar vermem gerekecek. Abi ilk turda asla dolusu denk gelmez diyorum.
Lan adam öldü. Bir dolu iki boş. Mermi dolu. Mermi gitti. Buna göre kimse ölmez. Aferin lan Kerem. Giresun haritalama. Tamam. Kanka bu mermi boş, sana sıkıyorum. Tamam.
3 dolu 2 boş kovan.
Öldüm dirildim lan ben resmen. Lan sattın şerefsiz. Ne yapıyorsun lan sen, ölmedin mi? Yok lan, oyunda can sistemi varmış. Ölmedim. Hadi kalk aşağıdaki partiye gidelim.